Ters Yüz iki ile ilgili yeni bir teorim var. Kaygı ilk filmden beri Riley'nin kafasında. Sadece doğru zamanın gelmesini bekliyor. Teorinin ayrıntılarına bakalım. İlk filmde Riley'nin beş ana duygusu vardı. Neşe, üzüntü, öfke, korku ve iğrenme. Film boyunca Riley'nin endişelendiği birçok an vardı, örneğin taşınacağını öğrendiğinde, yeni okulundaki ilk gününde ve evden kaçmaya karar verdiğinde. Bu durumlarda kaygının ortaya çıkması bekleniyordu. Riley'nin endişeli hissettiğine inanıyorum ama bunu doğrudan göremedik. Yani ilk filmde Riley'nin kaygısı vardı ama bu gizliydi. Bu teoriye kanıtımsa Riley'nin renkli tişörtü. Üzerindeki renklere daha yakından bakalım. Renkler Riley'nin duygularını temsil ediyor. Öfke için kırmızı, üzüntü için mavi, neşe için sarı, iğrenme için yeşil ve korku için mor. Ama başka bir renk daha var. Turuncu yani kaygı. Bu Riley'nin her zaman endişe duyduğunu gösteriyor, ancak bunun ortaya çıkması için biraz büyümesi gerekiyordu. Şimdi annesinin duygularına bakalım. Neşenin Riley'nin duygularından sorumlu olduğunu biliyoruz. Riley'nin annesinin duygularına baktığımızda üzüntünün kontrol merkezinde olduğunu görüyoruz. Bu annesinin depresyonda olduğu anlamına gelmez, annelerde ortak bir özellik olan empatiyi gösterir. Annelerin kaygılı hissetmesi de normaldir. Sanırım ilk filmde Riley'nin annesinin de kaygısı vardı. Bunu duygularının ardındaki turuncu perdelerde görebiliyoruz. Öfke, Riley'nin babasının duygularını kontrol ediyor. Bu onun öfkeli bir kişiliğe sahip olduğu anlamına gelmez, koruyucu bir baba olduğunu gösterir. Peki babalar kaygılı hissetmez mi? İkinci filmdeki bu sahnede de gördüğümüz gibi annelerinki kadar değil. Sonuç olarak kaygı, başından beri Riley'nin ve ebeveynlerinin hayatının bir parçası olmuştur. Sadece daha görünür hale gelmesi biraz zaman aldı.